Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün rüya tabirlerinin en parlak, en değerli ve en çok umut aranan sembollerinden birini, altını ve onun en yaygın hallerinden biri olan çeyrek altını ele alacağız. Altın rüyalarda genellikle hayra, berekete ve zenginliğe yorulur. Peki rüyanızda gördüğünüz bir çeyrek altın sadece cüzdanınızın dolacağı anlamına mı gelir? Yoksa bu parlak sembol karakteriniz, sabrınız, sağlığınız ve hatta içsel karmaşanız hakkında size çok daha derin mesajlar mı fısıldıyor? Gelin bu değerli rüyanın ardındaki katmanları birlikte keşfedelim. Maddi sıkıntılara bir nebze ferahlık. Rüyada çeyrek altın görmek, en doğrudan yorumuyla maddi durumunuzla ilgili bir mesaj taşır. Eğer eliniz darsa, borç içinde ve sıkışıksanız bu rüya sizin için bir umut ışığıdır. Yakın zamanda elinize geçecek bir miktar parayla borçlarınızı hafifleteceğinize ve bir nebze de olsa feraha ereceğinize delalet eder. İhtiyacınız olan bu paranın gelmesi sizi hem maddi hem de manevi olarak rahatlatacaktır. Karakterin aynası, hayırlı ve cömert bir insan. Rüyanın ilginç bir yorumu da rüya sahibinin karakteri üzerinedir. Rüyada çeyrek altın görmek, bazen o altının değerine yaraşır bir karaktere sahip olduğunuzu gösterir. Rüya sahibinin hayırlı, imanlı, cömert, anlayışlı ve alçak gönüllü bir kimse olduğuna inanılır. Yardıma ihtiyacı olanlara uzattığınız el, toplumdaki diğer kişilerin sevgisini ve saygısını kazanmanızı sağlamıştır. Bu rüya adeta karakterinizin bir ödülüdür. Sabrın meyvesi, zaman alan dilekler. Her altın rüyası anında zenginlik anlamına gelmez. Rüyada çeyrek altın görmek, bazen olması için çok dua ettiğiniz, çok istediğiniz bir dileğinizin gerçekleşeceğini ancak bunun biraz daha zaman alacağını simgeler. Bu rüya size sabretmeniz gerektiğini, bu sabırlı sürecin sonunda mutlaka dileğinize kavuşacağınızı ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya hazır olduğunuzu hatırlatan bir rüyadır. Altının farklı halleri ve anlamları. Rüyanızdaki altının formu, hayatınızın farklı alanlarına ışık tutar. İş ve kısmet. Rüyada altın bilezik görmek. Eğer işsizseniz, iş arıyor veya haber bekliyorsanız, altın bilezik görmek, düzenli bir maaşı ve saati olan güvenceli bir işe gireceğinize delalet eder. Bekar kişiler içinse evleneceği kişiyle tanışma ve ciddi bir adım atma zamanının geldiğini gösterir. İçsel karmaşa, rüyada altın küpe görmek. Altın küpe genellikle iç dünyanızdaki bir karmaşayı temsil eder. Aklınızda kalan, cevabını bulamadığınız birden çok soru işaretiniz olduğunu gösterir. Bu rüya, bu soruların cevaplarını teker teker arayacağınızı, bulacağınızı ve aradığınız cevapları bulduğunuzda içsel bir dönüşüm yaşayarak huzura ereceğinizi müjdeler.
Borçların sonu, rüyada altın toplamak. Rüyada yerden altın topladığını görmek, borçların sonlanması veya en azından büyük bir bölümünün ödenmesi anlamına gelir. Elinize geçecek yüklü bir parayı temsil eder. Ancak bu rüya bir uyarı da taşır. Bu parayı israf etmemeli, tasarruflu bir planlamayla kullanmalısınız. Hayırlı yolculuk, rüyada büyük tam altın görmek. Büyük bir tam altın görmek, genellikle devlet daireleriyle ilgili işlerinizin hayırla sonuçlanacağına işarettir. Kimi zaman evlenmek, kimi zaman da devlet kapısında bir iş bulmak gibi son derece güzel anlamlara sahip bir rüyadır. Eylemlerin dili, almak, çalmak ve bozdurmak. Yardım çağrısı, rüyada birinden altın almak. Bu rüya, altından kalkamadığınız bir işin birinin yardımına ihtiyaç duyduğunuzu gösterir. Bu yardımı aldığınızla işlerinizi kolayca halledecek ve çok memnun kalacaksınız. Kadınlar için kısmetli haberlere, yeni bir işe veya ortaklığa da yorulur. Zıt anlamları, rüyada altın çalmak. Altın çalmak iki zıt anlama sahiptir. Pozitif anlamıyla, yılmadan, usanmadan amacına ulaşmak için çaba göstereceğinizi anlatır. Negatif ve daha yaygın anlamıyla harama uzatılan bir eli, hayırsız işlere girişmeyi ve bu yüzden zarara uğramayı simgeler. Aynı zamanda çevrenizdeki düşmanlara karşı bir uyarıdır. Kayıp ve ayrılık. Rüyada altın bozdurmak. Altın bozdurmak genellikle bir kayıp habercisidir. Mal mülk kaybı yaşayabileceğinizi, elinizdeki varlığı korumak için çok çalışmanız gerektiğine işaret eder. Bir başka yoruma göre ise birbirine dargın olan insanları veya iki kişinin arasının bozulacağını temsil eder. Şifanın habercisi, rüyada altın saymak. Rüyada altın saymak doğrudan doğruya sağlıkla ilgili bir rüyadır. Eğer problemli bir sağlık durumunuz varsa bu halin atlatılacağı, beklenenden çok daha kısa sürede eski sağlıklı ve mutlu günlere geri dönüleceğine delalet eder. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi rüyada çeyrek altın görmek bir değerler haritası sunar. Bize bazen maddi bir müjde, bazen sabır tavsiyesi, bazen bir karakter yansıması, bazen de bir sağlık haberi getirir. Önemli olan bu parlak sembolün hayatımızın hangi karanlık noktasına ışık tuttuğunu doğru görebilmektir. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.